Ee, ne kadar kodu yazarsam yazayım sıfırdan kabul etmiyor niyeyse displayleri. Çözemedim hocam. O yüzden ilk yaptığım, hazırladığım form üzerinden anlatacağım. Niye öyle yapıyor bilmiyorum sıfırdan yazmaya çalışmama rağmen. Şimdi tek tek kodumu anlatacağım. Ee, şuradan hemen görünümden araç kutumu ve özellik penceremi açıyorum. Buraya tek tek butonlarımı atadım. Buraya butonlara atadıktan sonra butonlara burada text ve isim halinde hepsini ayırdım. Buraya text'ini yazdım. Puntosunu ayarladım. Name'lerini yazdım buton iki diye. Buton iki, buton bir, buton üç, buton dört, beş, altı. Böyle gidiyor. Burada nokta var. Backspace'im var. Yazı yazdıktan sonra gözükmesi için. Clear'ım var. Eşittirimle direkt gösteriyor. Üssü, kareköküm, bölmem, çarpmam, çıkarmam ve toplamam var. Ve burada Rich Text Box var. Rich Text Box kullanmamın sebebi daha rahat. Yani bana daha normal text box yerine daha kullanışlı geldiği için ve bunun içine her türlü yazı ya da şey gelebildiği için, daha kolay kullanışlı olacağı için bunu tercih ettim. Hem sağdan sola da yazdırabiliyorum. Öyle. Ee, burada kodumu anlatayım. Burada class'ımın hesap makinesi seçim ve double S bir S iki sonucu göstereceğim ne olduğunu. İlk önce aşağı geleyim. Bu load yükleme şeyim. Normal düz yüklüyor. Yüklenmesi ilk başta. Bu sonuç bu false yaptım gözükmemesi için hiçbir şey. Burada but, e, buton clear'ı ilk önce temizleme tuşunu ayarladım. E, clear click yaptığımda direkt siliyor. Yani bütün hepsini siliyor. Display clear. Direkt o bütün text'in içindeki her şeyi siliyor butona tıkladığım gibi. E, backspace click e, bu text'im eğer sıfırdan büyük ise text'in bir önceki uzunluğunu siliyor. Silip silip duruyor. E, burada sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz ve noktayı eventle şuradan event kısmından keypad'e ekledim eylem bölümünden.
Bunun, bunu da yapmamın sebebi e, daha rahat olması için ve direkt girdiğim butona tıkladığım gibi numlock'taki bir iki üç dört ya da tıkladığım gibi otomatik olarak keypad bunu algılayıp direkt buraya yazıyor hepsini. Bunu uzun uzun tek tek atamak yerine tek seferde böyle atadım. Daha rahat diye. Hem daha kullanışlı. Direkt bastığım gibi text kısmına bunu aktarıyor. Bu topla butonum. E, topla butonum buraya S bir koydum yukarı. Double seç, sayı bir, sayı iki ve sonuç diye integer olarak da seçim atamıştım. Onu burada kullanıyorum. Eğer double parse yaptım çünkü e, fazla sayı olmayacağını düşündüğüm için, kısa ve öz olması için. Buraya direkt double parse yapıyoruz. Seçim biri kabul ediyor ve direkt oraya yazdığım şeyi topladığı toplayıp yazıyor direkt. Bu toplama işleminin min direkt şeyi e, tıklama şeyi. Burada çıkarma var. Buradan direkt çıkarma işlemini yapıyor. Buton çıkar, click seçim iki display yaptığı gibi burada siliyor. Onu da şuradan ayarlıyorsunuz. Bir saniye. Ee, şurada hemen çıkarıp toplatabiliyorsunuz. Hepsini tek tek ayarlayabiliyorsunuz. Matematiğini atay- atayarak parse'tan. Burada çıkarma, çarpmam var. Direkt yollayıp çıkartıyor. Çıkarma tuşunu çıkarma. Bu çarpma, bu bölme. Ee, bu üs alma. Üs almayı P O V e, sonuç eşittir P O V yapmak zorunda kaldım. Kabul etmiyor çünkü öbür türlü. Burada matematiği kullandım. Sistem matematiğini, triloji falan. Bu da P O V'da şey e, üs alma S bir üzeri S iki diye. Sonra bunu da string olarak yazıyor direkt. E, burada kök var. Kökümü kökümü mat e, square yazınca S bir deyince direkt otomatik olarak matematiği çağırdığım için sistemin matematiğini otomatik olarak üst, e, kökünü alabiliyor burada. Kökünü aldığı için hiçbir problem çıkmıyor.
Ee, burada eşit var. Eşittir direkt topladığım bütün sonuçları çıkarma, çarpma, toplama, seçim bir, iki, üç, dört vardı. Onları burada toplayıp çıkarttırıyorum. Ee, seçim bire toplama, seçim ikiye çıkarma, seçim üçe çarpma, seçim dörtte de bölme var. Hesap makinemin kodları bu kadar. Hesap makinemin çalıştığını göstereceğim şimdi. Başka anlatmadığım kısım var mı diye bakıyorum. Sıkıntı var mı? Yani kısa özet hocam. Burada hepsini tek tek e, double'layıp seçimlere ayırıp tek tek display text deyip en aşağıda if'ler ile eğer sonucum doğruysa yazmasını sağlıyorum. Yani top ilk seçimle çıkarma, çarpma, bölme böyle ayırarak yapmayı tercih ettim. Ee, tasarımımı göstereyim. Normal hesap makinesi. yedi sekiz dokuz dört beş altı iki bir üç sıfır nokta backspace artı eksi bölü çarpma x üzeri iki kök silme eşittir. Bunların hepsini şöyle yaptım. İlk önce araç kutusuna geleyim. Burayı da anlatayım. Buradan buton ekledim. Bunların hepsi buton. Buraya butonlarımı ekledim. Bunların hepsi birer buton. Bu butonlara ilk önce büyüklük ay- ayarladım. Ondan sonra üstlerine textlerini yazdım. Artı eksi neyse. Ondan sonra bunların hepsine birer isim verdim. Bu topla, buton iki, B T N iki diye geçiyor. Kısaltma yazdım bilerek. Ve yediye kadar, çünkü parse koydum. yediye kadar destekliyor. on dokuz puntoda yaptım. Bunların hepsini on dokuz punto. Bu kutu otuz iki punto. Bu kutuda normalde soldan yazıyordu. Sağa geçirdim. Ve bu kutuyu içine klavyeden bir şey giremiyoruz. İlla tuşla buraya, buradaki tuşlarla yazmanız gerekiyor. Bu tuşlarla yazdıktan sonra oluyor. Ve sadece read only, yani içine tıklayıp hiçbir şey yazamıyoruz. Direkt böyle atıyor. İçine hiçbir şey yazamıyoruz. Şimdi çalıştırılma halini göstereceğim.
Bu çalışma halini ekrana almam lazım. Ekran yakalama. Şu an gözüküyor olması lazım. Şimdi hocam, sizin istediğiniz şeylere bakacağız. Buraya yanlışlıkla buton ekledim. Bir şey olmaz. Sadece o burada butona tıkladığım için buton ekledi otomatik. Hemen hatta kaldırayım onu. Şöyle. Size çalıştıralım. Şimdi hocam, çarpma, bölme, üst karekök ve backspace işlemlerinin çalıştırılması. Şimdi iki artı beş eşittir yedi toplama. Ee, çıkarma elli eksi yirmi beş yirmi beş. Da başka bir şey yapayım. elli dört eksi yetmiş seksen yedi eksi, yani otuz üç eksileri de buluyor. Ama bunu düzeltemedim. Buraya koyuyor. Buraya koymak yerine çözemedim onu nasıl yapacağımı. elli dört eksi yirmi iki otuz iki buluyor. Çarpma beş çarpı beş eşittir yirmi beş buluyor. yirmi beş çarpı yirmi beş altı yüz yirmi beş. Ee, on iki nokta otuz beş bölü elli dört nokta on iki buluyor virgüllü şeyleri de. Çok rahat bir şekilde. Ee, mesela beş bölü iki deyince iki buçuk buluyor direkt. Sonra sekizin üssü altmış dört. yirmi üçün üssü, böyle hepsini bulabiliyor. Clear. elli dört yetmiş sekiz, böyle bir sürü sayı sallayayım. Backspace tuşum da çalışıyor. Geri siliyor. Bir önceki işlemi yaptı direkt. Mesela elli dört çarpı iki, bakalım çalışıyor mu? Çalışıyor backspace'im. Mesela iki çarpı üç altı, çalışıyor backspace'im. Karekökü de alıyor. Örneğin on değil de dört diyeyim mesela. beş altı, bir saniye. sekizin karekökü. Ee, otuz birin karekökü. dördün karekökü. ikinin karekökü. elli dördün karekökü. Hepsinin karekökünü buluyor ama çok şey ince ayrıntılı bulduğu için tam olarak şey yapmıyor, yani tam bir sayı göstermiyor. Nokta atışı profesyonel matematik olduğu için işlemcinin içindeki oradan çektiğim için hep küsuratlı gösteriyor. Ee, videom bu kadardır. Ee, kodlarımı yazmama rağmen sıfırdan hiçbir çalışmadı niyeyse. üç dört defa denedim. Benim e, hesap makinem bu kadardı.